Ben, Yusuf Aslan, Hüseyin İnan, Sinan Cemgil ve Alparslan Doğan beraberdik. İddianameye karşı diyeceklerim mevcuttur. İddianame kelle istemek için hazırlanmıştır. Yapılan tahliller yanlıştır, hatalıdır, değerlendirmeler keza isabetsizdir. Yalnız biz varlığımızı hiçbir karşılık beklemeden esasen Türk halkına armağan etmiş bulunuyoruz. Ve Türk halkı ve devletin bağımsızlığına armağan etmiş bulunmaktayız. Bu sebeple ölümden çekinmiyoruz. Biz hiçbir zaman bütün çabamıza rağmen Türkiye'nin bağımsızlığını temin edemedik. Bugüne kadar da bu özlem içinde kaldık.
Olur mu ecelsiz üç canı olmak? Olur mu gülleri dalından kırmak? Utansın karanlık, utansın toprak, ağlasın gökyüzü, kızarsın şafak. Utansın karanlık, utansın toprak, ağlasın gökyüzü, kızarsın şafak. Üç yürek, üç fidan, üç güzel insan. Devrimin üç Günü dillere destan. Denizim oy, Yusuf'um oy, yoldaşım oy, Hüseyin'im oy. Denizim oy, Yusuf'um oy, yoldaşım oy, Hüseyin'im oy.
Zamanın gündüze çaldığı bir şafak, ilkbaharı sonbahara çevirdi altı Mayıs. Dünyanın dönüşüyle ölüme aktı zaman. Güneş süsü verilmiş cellat, bembeyaz karanlığa alıp götürdü canları. Ve üç Deniz, üç Yusuf, üç Hüseyin, üç yürek, üç can, üç sonsuz, yürüdüler dar ağacına korkusuz. Adımları hapsedilse de yargısız. Asılır mı bu üç yürek? Asılır mı bu üç heval sorgusuz? Denizlerin, Yusufların, Hüseyinlerin türküsüdür bu. Dalgalar, meydanlar ve dağlar söyler bu türküyü. Baldırandır yüreğimizdeki ey yoldaş. Gölgesiz ve kefensiz gidenlerin türküsüdür bu. Ağıtsız, ağlamaksız, halaylı, türkülü uğurlarız gidenlerimizi. Şimdi, şimdi savurup bütün hüzünleri köhne bir zamana, meydan okumak zahir aynalara. İlkbaharda kanayan bir yaprak misali, savrulmak özgürlüğe sen rüzgarla. Bir şarkı, bir şiir, bir ıslık ve bir rüzgar selamıyla gidenlerin, denizlerin, Yusufların, Hüseyinlerin türküsüdür bu.
İddianamede geçen ve bana atfedilen bir cümleyi kabul etmiyorum. Ben silahımı halka, orduya karşı kullanmadım. Ancak vatan hainlerine karşı kullanmak mantığıyla taşıdım ve halka ve orduya karşı kullanırım şeklinde beyanda bulunmadım. Öteden beri arz etmiş olduğum gibi bu ülkede anayasayı en fazla savunanlar bizleriz. Anayasayı ihlal edenlerse ortadadır. Anayasanın uygulanmasını isteyen gene bizleriz. Anayasayı uygulamayan yavuz kimselerse hala ortadadır. Yine o kişiler bizim kellemizi istemektedirler.
İddia makamı bizim vermekte olduğumuz bağımsızlık savaşına karşıdır. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na karşı, reformlara karşıdır. Onlar otuz altı milyon ülkenin bütün yükünü yirmi gencin üzerine yıkmaya alışmışlardır. Bizi bağımsız bir ülkenin çocukları olmaktan mahrum eden hepiniz dahil sizlersiniz. Ve sonunda idam isteğiyle buraya getirdik. Türkiye'nin bağımsızlığından başka hiçbir şey istemedik ve hayatımızı bu yola koyduk. Varlığımızı Türkiye halkına armağan ettik. Bunun aksini iddia edenler vatan hainidir. Stratejik olarak düşüncelerimizi hiçbir zaman saklamayız. Hangi şartlarda olursak olalım bunu açıkça söyleriz. Düşüncelerimizi mezara kadar götürürüz. Nasıl burada namluların ve dipçiklerin gölgesi altında konuşuyorsak, düşüncelerimizi her zaman açıkça ifade ederiz. Tarih evvelce bunu yapanları nasıl temize çıkarmışsa bizi de temize çıkaracaktır. Buna da inanıyorum. Profesyonel devrimci bugünün Türkiye'sinde kendini hayatı boyunca Türkiye'nin bağımsızlığına adayan kimsedir. Fikir özgürlüğünü ve anayasayı paravan yapanlar önceleri Atatürkçü geçinirken onun fikir ve şahsiyetini de küçük görmeye başladılar. Sadece Mustafa Kemal tarafını beyan ediyorlardı şeklinde bir cümle mevcuttur. Bunu kesin olarak reddediyorum. Asla kabul etmiyorum. Diğer yurtseverler de bunu kabul etmezler. Bu kasten tahrif edilmek isteniyor. Gerçekler örtülmek isteniyor. Bu cümle art niyetle kurgulanmıştır. Bu memlekette Mustafa Kemal'e gerçekten sahip çıkanlar varsa onlar da bizleriz.
Denizim oy, Yusuf'um oy, yoldaşım oy, Hüseyin'im oy. Denizim oy, Yusuf'um oy, yoldaşım oy, Hüseyin'im oy.
otuz beş milyon metrekare vatan toprakları işgal altındayken bizim milli bütünlüğü bozmakla suçlanmamız gülünçtür. Mustafa Kemal sağ olsaydı bugün çok şaşırırdı. Hareketimiz tamamen anayasal bir harekettir. Anayasanın başlangıç ilkesinde belirtilen ulusun zulme karşı direnme hakkını kullandık. Bu sebeple anayasal bir davranışta bulunduk. Yaptıklarımızın haklı olduğuna inanıyorum. Halen de bu inancı taşıyorum. Türkiye'nin bağımsızlığından başka bir şey istemedim ve bu sebeple Amerikan emperyalizmine ve işbirlikçilerine karşı mücadele verdim.
Bundan dolayı ölümden korkmuyoruz. Onu ancak işbirlikçiler düşünsün ve ancak onlar kendi canının telaşına düşsün. Ve ben yirmi dört yaşındayken kendimi Türkiye'nin bağımsızlığına armağan etmekten onur duyuyorum.